Arkadaşlar, abiler selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar. Ee, Bozkirli eke erkek arkadaşlar. Şöyle yeni yeni antrenman almış bir kuş. Yere güzel çalışmaya başladı. Biraz kızgınlık var. O da gittiği zaman güzel bir kuş olacak arkadaşlar. İyi seyirler. Evet. Ee, bir on dakika on beş dakika kanat ısıttıktan sonra altına kuşları sereceğim arkadaşlar. Ondan sonra ne yaparsa birlikte izlemiş oluruz. İyi seyirler diliyorum. Kardeşleri de bu arada büyüdü arkadaşlar. İki tane kardeşi büyüdü güzel. İkisi de kaplama, e, bozkirli. E, birkaç gün sonra onları da yayına açacağım. Sahiplenmek isteyen olursa güzel kuşlar, başarılı kuşlar. Eke'de de e, ablası uçacak. Bu da onun abisi oluyor. E, ilgilenen olursa şimdiden duyurusunu yapmış olalım. Aferin sana be, maşallah. Aferin. Aferin. Allah'ına kurban be, aferin. Evet, pırıltıyı aldı. Çok güzel. Taban. Allah'ına kurban be. Allah'ına kurban be. Aferin sana. Çok güzel mesafe. Aferin be.
Aferin. Bir, iki. Aferin. Aferin. Arkadaşlar rüzgarı görüyorsunuz. Yine e, çoğaldı. Kuş oyuna geliyor ama giremiyor. Bakın normalde bunları hiç kaçırmaz bu kuş. Ama bakın şimdi maalesef yukarıda aldı. Hadi in, aferin. İnemedi. Aferin. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kendini rüzgara verdi. Bir taklada vurdu, yerine güzel bir şekilde indi. Çok aşırı rüzgar var arkadaşlar. Yani bir anda çıktı. İlk kaldırdığımda zaten yoktu. Ama maalesef bir anda buranın havası değişebiliyor. Arkadaşlar yayının başında da söylediğim gibi e, kanat kuyruk değiştirmiş. Toplamda uçtuğu altıncı uçuşu arkadaşlar. E, şu anda da eş alıyor, kızgın. Kendini de yavaş yavaş doldurmaya başlamış. İki tane kaplama e, göğüsü paslı e, kardeşi büyüdü arkadaşlar. Şu en baştaki kümesin içerisinde. Bakın bunun kız kardeşi burada üç ay boyunca çok güzel oyunlar çıkarttı. Şimdi o da kanatlarını tamamlıyor. O da ekeğe uçacak. Eğer ilgilenen olursa e, benimle şimdiden irtibata geçebilir. Özellikle bu kuşlardan e, beslemek isteyenler. Bunlar e, kaplama bozkirlilerin kırması. Yani bakın şu takalların kırması arkadaşlar. Güzel, çalışkan, hedefçi, altı zırh gibi. Bakın bu kuş e, rüzgar olmasa e, farklı bir günde, rüzgarın olmadığı bir günde inişini göstereyim. Çok güzel.
dört beş takla böyle döne döne dans ede ede iniyor buraya. Ee, güzel, keyifli bir kuş. Yumurtayı altına aldığında iş bitti arkadaşlar. Yarışa uçacak bir kuş. Kapasite var. Çok güzel gezmeler, atlamalar yapıyor. İnanın e, gözünüzün alabildiği kadar böyle yükseliyor. Oralardan kitleyip gelmelere çalışıyor ama bugün bu rüzgarda bunu gösteremedik. E, <clears throat> iki tane güzel. İkisi de e, büyük ihtimal dişi. Gayet sağlıklı. İkisinin de yapısı çok güzel. Ufak. Hatta hatta arkadaşlar bakın burada bir tane de pembe mavi boncuklulardan boz yavru. Şöyle kaldırayım. Bakın bu yavruyu da sahiplenmek isteyenler olursa aynı bu ayarda e, kendilerini kurtardı. Yavrular e, hepsi yem yiyor. E, birkaç tane daha var. Onları da zaman içerisinde hepsini bir şekilde atarım. Olmadı yarın bunlara özel bir yayın yaparım. Üçünü bir çıkartırım. Almak isteyen olursa. Bu da ikiye uçacak arkadaşlar. Yavruya kusuyor. Pembe mavi boncuklu bozların kırması e, orijinal dişiyle eşleştirdim. Oyun söktürmüştüm. Şimdi kanat kuyruk değişti. E, birkaç tane kuyruklarında var. Yavruyu da şöyle büyüttüğü zaman, şöyle kendine biraz hafiflettiği zaman e, uçuma hazır demektir. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar, abiler. E, kendinize çok iyi bakın. İnşallah e, havalar müsaade ettiği sürece e, böyle e, güzel videolar çekmeye devam edeceğim. Şimdilik e, elimizde olan bu. Ama çok güzel. Bakın çok güzel. Efsane bir kuş başladı arkadaşlar. Eke. Tarih yazacak arkadaşlar. E, bu dediğimi unutmayın. Bu görmüş olduğunuz kuş. Bu kuş. E, bunların babası aynı. Geçen sene burada uçan efsane bir dumanlı kirli erkeğimiz oynamıştı arkadaşlar. Çok büyük oynamıştı. E, ikisi de onun yavrusu. İkisi de güzel. Bu tam hazır. Bu da yeni başladı. Harika gidiyor. İnşallah başına bir iş gelmezse, kızgınlığı attığı zaman, biraz da aşağıya çöktüğü zaman yarışa atacağım. Çok favori bir kuş. Çok güzel kanada basıyor. Şu anda on beş yirmi yirmi beş metreler çok güzel, yedi sekiz takla. Ee, hedefe e, çalışmaya başladı arkadaşlar, kusura bakmayın. <clears throat> Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar, abiler. Hatta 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 ee, şu kirli erkeğimi bir alayım. O da yumurtaya yatıyor arkadaşlar. Bakın burada. Şu kirli erkeği yere bir bırakalım. Ufaktan da olsa buna bir e, iki gündür yerden kaldırmalara başladım.
Şu anda yumurtaya yatıyor. Aferin. Şu anda böyle ufak ufak yere hakimiyeti veriyorum. Daha hiç kaldırmadım. Sadece yerden kuşların içinden böyle kaldırıp yere hakimiyetini sağlamam gerekiyor. Ee, yavruluğu güzel geçen kuşlardan bir tanesi. Zaten yavruluğu güzel geçmeyen kuş arkadaşlar benim kümesimde durmaz. Kanatlarını daha yeni kuruttu. Ee, yaklaşık bir dört aydır falan yatıyordu. Şu anda yumurtaya da yatıyor. Arkadaşlar, abiler Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Gel bakayım bir tane şöyle bir. Şu anda rüzgardan beceremiyor. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Rüzgarın şiddetini görebiliyorsunuz. Bir tane taban çevirdiğini göstermeye çalışıyorum ama rüzgardan hayvan yapamıyor. Çok güzel tabanlar çeviriyor arkadaşlar. Olmadı. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.